Değerli izleyenler, ben açık bağlarımı şu anda Ali Uçak'a sattım. Ee, Alaşehir'de Ali Uçak grubu e, baya bir üzüm alan firma. Yani şu anda Ali Uçak olmasa belki üzümlerin çoğu satılamayacak, yaş olarak satılamayacak. Özellikle kuru yapılacak. Ali Uçak çiftçimiz aslında bu yönden çok büyük sağlı, destek sağlamış oluyor. Günde altmış posta falan üzüm kesiyor. Bu çok iyi bir üzüm kesim demektir. Günde altı yüz yedi yüz ton üzüm kesiliyor. Bu sayede bizim üzümlerimiz de marketlere, Rusya'ya, Avrupa'ya satılmış oluyor. Şu anda benim bağımda üzümleri kesmeye başladılar. Siz değerli izleyenlerime bu üzüm kesimi nasıl oluyor, ayarlamaları nasıl yapılıyor bunları da göstermek istiyorum. Ee, şu anda açık bağlarımı kestiriyorum. Ee, artık bir hafta sonra da artık kapattığım, üstünü kapattığım bağları da e, kesmiş olacağım. Onlara da sıra gelmiş olacak. Değerli izleyenler, artık açık bağlarımızı kestirmeye başladık. Üzümlerini sattık. Ee, şu anda siz, sizlere ben Manisa Alaşehir Üzümlü Köyü'nden sesleniyorum. Ben açık bağlarımı kilosu üç buçuk lira üzerinden sattım. Ee, şu anda kasaladılar, hazırladılar ve poşetleniyor kasaların içine tek tek. Nasıl işlem yapılıyor bunları da siz değerli izleyenlerime göstermek istiyorum. Şu anda bağda hemen hemen üzüm kalmıyor gibi bir şey oluyor. Çok az bir avlamalık üzüm kalıyor. Bunları da daha sonrasında kuru için değerlendireceğiz. Kuru üzüm için. Şu anda asmaların altında hazırlandı üzümler. Ee, yakın çekimde size nasıl üzüm hazırlanıyor bunları da göstermek istiyorum.
Öyle. Çek çek, hoş geldin. Hayırlı işler.
Ablam kolay gelsin bakalım.
Hayırlı işler, sağ ol. Sağ ol.
Üzümlerimiz tek tek bu şekilde poşetleniyor. Poşetlendikten sonra kasanın içine tam beş tane poşet aldırılıp bırakılıyor.
He. Öyle öyle. Ay.
Özellikle gramajı da bu şekilde ayarlanmış oluyor. Önden bazı arkadaşlar bunu kesimini yapıyor. Diğer arkadaşlar ise bu şekilde poşetlemesini gerçekleştirmiş oluyor. Tek tek poşetlere konarak markete hazır satılır hale getiriliyor.
Ay. Aynen.
Şu anda tüm hızıyla bütün herkes bağın içinde bu şekilde poşetleme işi yapıyor.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Önceden şöyle birkaç arkadaş şöyle yığılma üzümler kesiyor kasanın içine. Daha sonraki bayan arkadaşlar da bunları tek tek bu şekilde poşetliyor. Poşetlenerek bunlar da markette hazır satılır hale gelmiş oluyor. Buna daha fazla başka bir işlem gerekmiyor. Bağın içinde de bütün işlemler bu şekilde bitirilmiş oluyor. Şu şekilde makasla alınan üzümün fazlalığı da kelterde şöyle ıskart olarak da ayarlanmış oluyor.
Değerli izleyenler, bu şekilde hazırlanan kasalar. Bağın içinde şöyle teraziler de var özellikle. Bu terazilerde tartımı gerçekleşiyor.
İyi günler. Bugün Mustafa abinin bağındayız. Kendisi kaliteli olarak yetiştirdiği üzümleri iç piyasa, yani Türkiye ve Rusya, Ukrayna gibi Avrupa ülkelerine satılıyor. Bu poşet cinsi üzümlerimiz de marketlere gider genelde ve bunlar palet hesabı satılır. Yani bir palette doksan kasa olur ve bu kasaların belli bir ağırlık kilosuna göre satılır. Burada ortalama bir kasamız dokuz kilo iki yüz elli gram. dokuz kilo üzüm iki yüz elli gram da kasa ağırlığı olacak. Şu an kasamız yaklaşık olarak dokuz kilo beş gram. Buna biz üzüm ekliyoruz. Burada genel bir tartı yapıyoruz. Kamyonun üzerinde üstüne üzüm ekleyerek net ağırlığı oluşturmaya çalışıyoruz.
Peki oluşturulmazsa ne oluyor?
Oluşturulmazsa şöyle bir sıkıntı oluyor. Çünkü bir belli bir paletin ortalama bir ağırlığı olarak satılıyor bunlar. Tabi bu da üretici fazla gelirse e, satan firma bundan zarar ediyor.
Fazla gelirse ne oluyor yani kilo olarak?
Eksik gelirse de e, bu sefer de üreticiye yansıtıyor. O yüzden firmalar olabildiğince ağırlığa dikkat etmeye çalışıyorlar.
Evet, tam standardın oturtulması gerekiyor.
Standart olmak istiyorlar. Bunların poşette satılması da e, marketlerde satıldığı zaman yani üreti, tüketici insanın direkt bunu alıp bu şekilde markette kilosunu ayarlayıp direkt alması. Yani olabildiğince teması azaltmak amaç.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bu şekilde poşetli olarak hazırlanan e, üzümler şimdi nasıl palet yapılıyor? Siz değerli izleyenlerime bunları göstereceğim. Bu palet yapım sürecinde de e, tartılarak tek tek e, kasalar tam kilosu çıkarılmaya çalışıyor. Çünkü ne eksik ne fazla olması gerekiyor. Bunu da ayarlamasını biraz sonra değerli izleyenlerime göstermiş olacağım. Değerli izleyenler, şu anda bir kişi şöyle poşeti tutuyor. İçine de yine kesilen üzümler aktarılmış oluyor. Bağdan tek tek şu üzümler kesiliyor. Şu anda bu poşetlerin bu şekilde tek tek hazırlanması ve kasalanması sağlanıyor. Şu anda e, içine beş tane poşet hazırlanıp kasanın ağırlığı hesaplanacak.
Dokuz buçuk kilo.
Özellikle dokuz buçuk kilo kasalar tam net olarak ayarlanmaya çalışıyor. Çünkü palet hesabı olarak satılıyor bu üzümler. Şu anda kesilen üzümler bu şekilde tek tek güzelce içine yerleştirilmiş oluyor.
Bir yıldan beri uzun emeklerle harcayarak hazırladığımız üzümler de bu şekilde en son müşterilerine bulmuş oluyor.
Abi kamyoncumuz da geliyor diye.
İndir onu, bazı bunu indir. Bunu indir. Beş poşet bu indir. Beş saklı, beş saklı abi. Öyle yaz, beş saklı. Şu arkadaş çekmiş arkadaşlar. <laughs> Bu adam YouTube'da görecek. Konuş abi konuş. Gazeteci adam konuşur.
Evet değerli izleyenler, bu şekilde bütün kasalar hazır hale getirilmiş olacak. Tam olarak bin iki yüz kasa bu şekilde doldurulacak bugün. Bizim bugün iki kamyon kesilmesi planlanıyor. Değerli izleyenler, şu anda kasalar bağın içinden çekilip kamyona yüklenmesi işlemi başladı. Şu anda içeride e, palet haline getirilip bunların indirilmesi de kolaylaştırılacak. Şu anda tüm arkadaşlar tüm hızıyla bağın içinden altışar yedişer kasayı omuzlayarak gelip buraya birikimini sağlıyorlar. Şu anda da kamyonun içerisinde palet hazırlanarak ve gramaj ölçüsü yapılarak kasalar palet haline getiriliyor.
Uçak, uçak kardeşlerin kalitesidir.
Uçak kardeşler şu anda üzümü hazırlayıp siz değerli izleyenlerime ulaştırmış oluyor. Değerli izleyenler, şu anda kamyonumuz dolmak üzere. İlk birinci kamyonu şu anda doldurma aşamasına geçtik.
Evet, benim kolumda kantar var. Bak tartıyor.
Şu anda
Tam iyi. Dokuz buçuk.
şu anda teraziyle tek tek tartılarak paletler oluşturuluyor.
Bu adam ne yapıyor? Evet, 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 evet. Bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? Bu adam ileri.
Bu adam transparentini kaldırıyor. Şu an transparente çekiyor kameranın önüne.
Bu adam ne yapıyor?
Allah be.
Bu adam yük taşıyor.
Allah be.
Değerli izleyenler, şu anda kamyonumuz dolmak üzere. Bütün kasalar bağın içinden çekilmiş durumda. Şu anda arkadaşlar için de kamyonetin tek tek kasaları tartarak palet oluşturulması sağlanıyor. Burada tek tek tartılmasının sebebi bu paletlerin belli standart kiloda olması gerekiyor.
Evet, evet, doğru.
Bunlar palet hesabı olarak satılıyor satılırken marketlere. O yüzden bu şekilde ayarlamalar yapılıyor. Şu anda da arkadaşlar kamyonet içinde palet yaparak tüm hızıyla üzümü döşemeye devam ediyor.
Bu üzümümüz çekiliyor değil mi? Bu üzümümüz, güzel üzümümüz. Evet.
Gidi gir.
Bu güzel insanımız çekiliyor. Hocam. Güzel insanımız. Hocam. Güzel insanımız.
Değerli izleyenler, bugün itibariyle artık kamyonumuz doldu. İkinci kamyonumuzdan şu anda gönderiyoruz. Son paleti de döşeyecekler. Arkadaşlar bu son paleti de döşedikten sonra iki kamyonluk üzüm kesimi tamamlanmış olacak. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.